Türk Uzun Menzilli Bölge Hava ve Füze Savunma Sistemi bataryası, seyir halinde görüntülendi. İsrail'in İran'ın nükleer altyapısını bahane ederek başlattığı savaşta İran'ın hava savunma sistemlerinin yetersizliği bu tür savaşlarda hava savunma sistemlerinin önemini bir kez daha gündeme getirdi. İsrail savaş uçaklarının gün boyu rahat bir şekilde İran hava sahasında uçuş yaparak hedefleri bombalaması, gözleri Türkiye'nin hava savunma gücüne çevirdi. Türkiye hava sahasını korumak için katmanlı hava sahası koruma çalışmasını uzun süredir yürütürken, bu sistemin adına da Çelik Kubbe adı verildi. Türkiye'nin Çelik Kubbe adını verdiği katmanlı hava savunma sistemi, Siper Blok 1 ve Blok 2, Hisar A, Hisar O, Gürz, Korkut, Sungur, Gökberk, İhtar, Şahin, Rednit, Hakim ve Alp gibi sistemlerden oluşuyor. Azami tespit menzili 550 kilometreden fazla olan Türkiye'nin en önemli hava savunma sistemlerinden birisi olan Siper Uzun Menzilli Bölge Hava ve Füze Savunma Sistemi seyir halinde görüntülendi. İran ile İsrail arasındaki savaş devam ederken, Siper Hava Savunma Sistemi'nin açık ve gizlenmeden sevkiyatının görüntülenmesi, caydırıcılık anlamında mesaj olarak okundu. Stratejik tesislerin düşman taarruzlarına karşı uzun menzilde hava savunması, çoklu taktik veri link ile üst komuta kontrol entegrasyonu, kara, hava, deniz ve demiryolu ile taşınma yakın ve uzak konuşlanma yetenekleri, çoklu angajman ve ardışık ateşleme ve dağıtık mimari özelliklerine sahip Siper Blok 1 füzesi 100 kilometreden fazla menzile sahip. Siper Blok 2'nin ise 150 kilometreden fazla menzile sahip olması ve azami hedef tespit menzilinin ise 550 kilometreden fazla olması bekleniyor. Milli Savunma Üniversitesi Rektörü Erhan Afyoncu, İsrail'in İran'a yaptığı hava taarruzunun hava savunma sistemlerinin önemini bir kez daha gösterdiğini belirtti. Nitekim üstün hava gücüne rağmen Rusya'nın Ukrayna'ya hava taarruzu yapamamasının sebebinin de Ukrayna'nın elindeki hava savunma silahları olduğunu ifade eden Afyoncu, hava savunmanız yoksa siz de yoksunuz. Son Savunma Sanayi İcra Kurulu toplantısı sonrası yapılan basın açıklamalarına baktığımızda, özellikle hava savunma sistemleri ve uzun menzilli balistik füze sistemlerinin envantere seri kazandırılması ve caydırıcılığın arttırılmasının hedef alındığı görünüyor. Türkiye katmanlı hava savunma sistemine yatırım yapıyor ve bu katmanlı hava sisteminin tüm sensör ve silah sistemlerinin ağ yapısı içinde entegre çalışmasını mümkün kılan Çelik Kubbe projesi bu açıdan çok önemli. Çelik Kubbe'nin caydırıcı gücü orta ve uzun menzilli hava ve füze savunma sistemi Hisar ve Siperler gök vatanın kalkanı olarak ülkemizi koruyorlar ve envanterdeki sayıları arttıkça daha etkili olarak koruyacaklar.
Aynı zamanda taarruz gücüne de yatırım yapılıyor. Tayfun ve Çakır gibi sistemlerle de caydırıcılığımız artırılıyor. Başta hava savunma ve balistik füze programları olmak üzere, insansız sistemler, erken ihbar radarları, hava-hava füzeleri, hava-yer füzeleri, elektronik ve siber taarruz ile yüksek adette üretilebilen kamikaze İHA'lar savaşın yapısının değiştiği günümüzde orduların olmazsa olmazları haline gelmiştir dedi. Diğer yandan Türkiye son yıllarda savunma sanayinde kaydettiği ilerlemelerle sadece savunma kabiliyetini artırmakla kalmamış, aynı zamanda caydırıcılık kapasitesini de ciddi ölçüde yükseltmiştir. Bu bağlamda, Cenk ve Tayfun balistik füzeleri, Türk savunma stratejisinin yeni döneminde kritik bir rol oynamaktadır. Tayfun, ilk kez 2022 yılında test edilen, yaklaşık 560 kilometre menzile sahip kısa menzilli bir balistik füzedir. Roketsan tarafından geliştirilen bu füze, özellikle yüksek hız ve isabet kabiliyetiyle dikkat çekiyor. NATO standartlarının ötesine geçen bu menzil, Türkiye'nin Suriye, Irak, Yunanistan ve Doğu Akdeniz'deki çıkarlarını koruma kapasitesine doğrudan katkı sunuyor. Ayrıca, Türkiye'nin kendi balistik füze üretme yeteneği, dışa bağımlılığı azaltırken, bölgesel tehditlere karşı asimetrik bir denge kurmasına imkan tanıyor. Henüz resmen tanıtılmamış olmakla birlikte, Cenk füzesinin Tayfun'un geliştirilmiş bir versiyonu olduğu, menzilinin 1000 kilometrenin üzerinde olduğu değerlendiriliyor. Bu menzil, Türkiye'nin Karadeniz, Orta Doğu ve Doğu Akdeniz'de stratejik hedeflere karşı nokta atışı yapabilecek bir kabiliyet kazandığını gösterir. Cenk'in varlığı, özellikle İran, İsrail, Rusya gibi bölge dışı aktörlere karşı stratejik dengeleme sağlar. Ayrıca NATO içinde balistik füze teknolojisi geliştiren az sayıdaki ülkeden biri olma pozisyonunu da Türkiye'ye kazandırdı. Hem Tayfun hem de Cenk, potansiyel düşmanlara stratejik derinlikte yanıt verme yeteneği sunarak Türkiye'nin savunma doktrininde caydırıcılık merkezli bir dönüşümün göstergesidir. Bu füze sistemleri, Türkiye'nin batıdan bağımsız bir askeri politika izleme yeteneğini artırır. Aynı zamanda NATO içindeki teknolojik konumunu da güçlendirir. Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci, kimseden izin istemeden istediğimiz kadar Tayfun füzesi üretip savaş ortamında kullanabiliriz. Füzede en önemli teknoloji, GPS olmadan kendi navigasyon sistemimizle hedefi bulabilmesidir. Bu teknolojiyi hiçbir ülkeden alamazsınız açıklamasında bulunmuştu.
Öte yandan İsrail'in İran'a saldırısı sonrası Çin'den kalkan kargo uçaklarının İran'a yöneldiği yönünde çeşitli iddialar ortaya atıldı. Sosyal medya paylaşımlarında Çin'in Zhengzhou ve Şangay şehirlerinden havalanan iki kargo uçağının, iniş noktası olarak Lüksemburg gösterilmesine rağmen rotalarından saparak İran'a indiği belirtildi. Bu uçuşların Flightradar verilerine dayandığı belirtildi. Çin askeri kargo uçağının uçuş sırasında transponderini kapatarak İran'a iniş yaptığı belirtildi. İddialar, uçakların taşıdığı yüklerin içeriği ve amacı konusunda farklı yorumlara yol açtı. Bazı kullanıcılar, bu uçuşların askeri malzeme sevkiyatı olabileceğini öne sürerken, diğerleri ticari kargo taşımacılığı olabileceğini savundu. Ancak, uçakların transponderlerini kapattığı iddiası, askeri bir operasyon ihtimalini güçlendiren bir unsur olarak tartışıldı. Çin veya İran hükümetlerinden bu iddialara dair resmi bir açıklama yapılmadı. Çin ve İran, ekonomik ve stratejik işbirliği içinde olan iki ülke. Çin, İran'ın petrol ve gaz ithalatında önemli bir alıcı konumunda, aynı zamanda altyapı ve teknoloji alanında yatırımlar yapıyor. Ancak, Çin'in İran'a askeri destek sağladığına dair iddialar, daha önce de gündeme gelmiş ancak somut kanıtlarla doğrulanmamıştı. Diğer yandan İsrail'in İran'a yönelik düzenlediği hava saldırılarında vurduğu balistik füze rampalarının sahte hedefler olduğu ortaya çıktı. İsrail Savunma Kuvvetleri tarafından yayımlanan saldırı görüntülerinde ikincil patlamaların çok az göründüğü veya hiç görülmediği belirtilerek bu durumun hedeflerin gerçek füze sistemleri olmadığını gösterdiği öne sürüldü. Bu tür sahte hedefler daha önce de Rusya-Ukrayna savaşında ortaya çıkmıştı. Ukrayna ve Rus orduları tarafından birçok sahte hedef cepheye konuşlandırılmıştı.